Herkese selamlar sevgiler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bugün sizlerle Dog House Megaways oynayacağım. on bir bin altı yüzlük kasayla geldim arkadaşlar. Hemen iki bin dört yüzlük bahisle kasamızı şöyle on binin altına bir salalım. Bakalım bizi neler bekliyor, izleyip göreceğiz. Sizlere iyi seyirler, kendime bol şans diliyorum arkadaşlar. Umarım yine keyifli ve kazançlı bir oyun geçiririz. Umarım bizi çok yormadan istediğimiz ödemeyi yapar, yolumuza bakabiliriz arkadaşlar. Hadi oğlum gönder gelsin, çarpanlar karabaşlar eksik olmasın diyelim. İlk oyuna zararla başlayacağız gibi duruyor maalesef. Arkadaşlar oynadığım bütün siteler yorumlarda Heylink bağlantısı içerisinde mevcut. Lan son bir spin kalmış. dörde çarpan attı. üç x attı hem de. iki tane süslü var orada ama beş boş. Neyse çok büyük bir zarar yazmadık arkadaşlar. sekiz, on altı, yirmi dört, sekiz yüz liralık bir zarar yazdık sadece. Arkadaşlar Telegram kanalına katılıp yorumlara bıraktığım siteleri gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yine Grand Paşa Bet'teyim arkadaşlar. Bu aralar oradayım full. Soran dostlar için belirtmiş olalım onu da. Videolara beğeni, yorum atıp destek olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlar kanalımın büyüyüp gelişmesi adına çok çok kıymetli. Desteğiniz için teşekkürler dostlarım. Evet. Kötü başladık. Bu kötü gidişe acil bir dur dememiz lazım. Abi beşe gelen o iki kulübenin bize bir faydası yok. dört boş olduktan sonra kulağına küpe olsun diyelim. Bahis atlamayacağım. üç bini de deneyelim. Kasada yarının altına düştü arkadaşlar bu arada. Bak wild atacak. Hayret lan. Normalde bir çarpan bir wild atardı genelde. Evet, burayı da kötü kapatıyoruz. Yani o dörde çarpan gelse de boş arkadaşlar. Bir spin kaldı ve beş boş. iki bin lirada buradan zarar yazdık. Kasayı ikiye böldük abi. Yani şu an ne öderse kasa basabiliriz arkadaşlar. Eğer zarar yazarsa zaten kasa basmış olacağız. Bakalım oyunun durumuna göre değerlendiririz. Evet. Bu işlerin bizim için daha da zorlaşacağının göstergesiydi.
Karabaş geldi başa ama hiçbir işe yaramıyor maalesef. Hadi bari biraz daha öde de üç bin altı yüz basalım. Duydu sesimizi. üç bin altı yüzlük bir kasa bıraktı bize. Hatta dört bin direkt yapıştıralım arkadaşlar. Bakalım bu defa kasa bastığımızda tepkisi nasıl olacak? Son günlerde, son anlarda hep oyunu döndürdük kasa basıp. Abi direkt bununla da başlamazsın ya. Çok zor abi burayı döndürmesi. Yani ikiye destek, dört ve beşe çarpan ve full ekranlar lazım. Sadece iki spin kaldı. Hmm, bahsimizin yarısını ödedi maalesef. Bir defa istediğimiz olmadı. Dün de bu civarlarda bizi uğraştırmıştı arkadaşlar, hatırlarsanız. Pardon, iki bin sekiz yüz değil bin sekiz yüz basacağız. Ama buralardan geri dönmüştük arkadaşlar. iki binlerden dönmüştük. Bakalım bugün bin sekiz yüzden geri dönüşü yapacak mı? Sadece yüz doksan üç liralık kasamız kaldı. iki tane wild geldi ve ikinci spini de boş geçti. Oğlum dördü de bağlasaydın en azından şurada. dört de geldi. Hadi bakalım. Gönder lan bir karabaş. Bak da olur. Fullemen lazım ama abi, iki taneyle olmaz. Yani saçma saçma şey atmasan keşke. Evet, aslında dördü de bağladı. En kötü ihtimalle beşte de kulübemiz vardı ama istediğimiz ödeme çıkmadı. Arkadaşlar tekrar satın alım yapmayacağım. Şöyle bir şey deneyelim. Tabi basabilirsek. Neden olmasın, bir oyuna girmeyelim. <clears throat> Yok abi. Sıfırladık bugün. Evet arkadaşlar, kaç günlük serimiz sona erdi. Sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakıp videomu beğeni, yorum atarak destek olmayı unutmayın. Görüşürüz.